Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle beraber TikTok'a bakacağız. Bakalım ne çıkacak.
Çıkalım senle.
Boşunadır sözün bana, benden yar.
Düş. Düştü. Feride. ZZX CANER.
Sorun bende değil, sen
Özüncü. Tabii bunlar edit. Sıla.
Gördüm kızları beş kişiydiler.
<laughs> Mert'e bak lan. <laughs>
Gör bak ne de benden.
Bugün Selena sıralıyoruz. Selena.
5, 6.
Düşüyordum sonsuza. Esiyordum
Oğlum Ahmet'i nereden gördün?
So we are here at What the Duck.
Lanet ettim her sabah kalktım. Aynılar, hepsi de aynılar.
Oğlum bunlar Ahmet.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara.
Erken Çalhanoğlu.
Editleri yapmayı seven arkadaşlara sesleniyorum. Amazon Prime Video TikTok Türkiye hesabı.
Bir kızı çok sevmiştim. Gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladık bir taksiye, başladık gitmeye kızın evine. Hoş geldiniz fasılları, nasılsın ayakları sordular.
Yok lan.
Köpeği de var. Vereyim.
Arkadaşlar şu an beni görüyorsunuz. Şu an evet, şöyle saçımı düzelteyim. Arkadaşlar şu an PUBG'ye gireceğiz. Şu an PUBG'ye girsem mi yoksa Roblox'a mı girsem? Roblox'ta VPN diye bir şey var. VPN alıyorsunuz, direkt Roblox'a giriyorsunuz. Tabii ben Caner'den kaçar mı? Kaçmaz. Alıp direkt sileceğim lan. Alıp direkt sileceğim. Avatarımı düzeltip sileceğim. Arkadaşlar size avatarımı gösterip direkt sileceğim. Öyle olmak istiyorum. VPN. Ben zaten önceden indirmiştim. Eskiden hep indiriyordum. Bazen oyunlar inmiyordu. Snapchat'e bakan. Anlık Ahmet. <laughs> Bu kuzenim Ahmet. Yok lan, VPN almayacağım. Ama indi arkadaşlar.
Dayı yok. Dayı açtım. Roblox'a girdim. Açıl. Arkadaşlar açılmıyor. Aç lan. 3 günlük ücretsizmiş. Hadi. Açıldı. Arkadaşlar yemin ederim açıldı. Kur'an çarpsın açıldı. Biliyorsunuz Roblox yasaklanmıştı. Avatarımı yapacağım, direkt çıkacağım. Avatarımı yapacağım, direkt çıkacağım. Çok şükür. Hesap oldu. Kalası gömlekler. Bunu giy. Bunu çıkart. Tabii ben direkt VPN'yi sileceğim. Arkadaşlar çünkü para götürebiliyor biliyorsunuz. İnşallah para götürmez. 3 günlük ücretsizmiş. Şunu al. Hemen kafa ve vücut. Nerede lan? Cilt. Gelişmiş nerede gelişmiş? Gövde. Mavi. Sol kol. Mavi. Anladım. Mavi. Sağ kol. Mavi. Olmuyor. Allah. Kıyafeti çıkartalım. Eylül. Gövde tamam mı? Aksesuarlar. Berkay'a bu arada Berkay'a da söyleyeceğim. Berkay'a diyeceğim direkt indir, direkt indir. Free UGC. UC diyoruz. Lan ücretsiz şeyler alacağız arkadaşlar. Admin.
Free neydi lan o? UGC işte. UG. Ananı. Gelmiş lan. Kankam. Baba. Arkadaşlar. Baçira. Baçira. Hira. Döner var. Döner var. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Neyse boş ver arkadaşlar. Bizim işte klasik. Kankam oyundaysa benim diyecek. İçime yağlar indi oğlum. Arkadaşlar duygulandım. Arkadaşlar duygulandım. Gövdem abim. Rengin aldı sol kol. Baba. Baba tamamdır. Çok şükür Roblox geldim. Direkt kafamı siyah yapacağım. Kafa siyah. Nerede lan? Efendim işte.
Aleyküm. Hayır. Ecmaîn çû nexweş ber xwe çû.
Durmayı koya.
Çe ber misal.
Lan. Aga yasaklandı oğlum. Yasaklandı, ben buldum dayım. Yapı direkt sıfırla.
Mert. Brookhaven'a ne olmuş oğlum? Arkadaşlar. Aga, Brookhaven gitti. Türk var mı? Ananı satayım. Karakter bıraktığımız gibi. Sıfırla karakterim. Karakter sıfırlan. Ananı. Dayı. Aga. Dayı herkes VP. Oğlum bunlar. Özledim lan. Aga hiçtir oynamıyorum. Aga hiçtir oynamıyorum lan. Bu kim? Türk mü? Ananı. Aga mafya babası. Caner'in oğlum ne güzel anılarımız vardı lan burada. Arkadaşlar burada ne güzel anılarım vardı. Türk Herobrine. Yakışıklıyı da bunu kaydetmiştik. Harbi yakışıklı oğlum. Öf. Çocuk dediğimizde Ahmet Can Dündar geldi. <laughs> Bu kim lan? Medine. Dırıtıt. Medine'nin mi bu araba? Emirax Tay. Üf. Kız da hayalimdeki şeyi yapacağım lan.
Caner'cim, bu peçeteyi kaldırır mısın?
Tamam hala, tamam hala dur. Hala dur tamam. Odaya birden halan basıyor lan. Nerede lan o yüz? Burada. Şimdi şey oldum. Emo çocuğu oldum. Şuraya da emo yasak. Çıksın lan. Türkler de girmiş lan oyuna.
Emo. Oğlum anılar dolu lan. Oğlum anılarım. Ah. Ne güzel burada arkadaşlar sizlerle video çekiyordum. Ama o gün bitmişti. Arkadaşlar o gün bitmişti. Beyler. Cano geldi canım. Herkes ayağını denk alsın. Tell me dun dun. Oğlum kız benim gibi lan. Yok oğlum yok. Bir sev olmayacağım oğlum bu yaşta benim sev olmam. Kim? Kendini kası sanıyor. Ben Cano chatim. Nı. Özledim lan. Kapat kapat. Arkadaşlar bu videonun sonunda bu kadardı. Görüşürüz. Şunu da sil. Amına koyayım onu silme. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Roblox'un açılmasını gösterdim. Büyük ihtimal bazıları 3 gün ücretsiz alacak. Hadi bay bay.